Herkese merhabalar, herkese sevgiler, ben fi Koç. Bugün yine sizler için efsane bir video çektik. Bu video başka bir yerde bulamayacağınız bir kategoride. Çünkü tyt netleri ortalama 95 netin üzerinde olan 5 tane öğrencimizin çalışmalarını sizler için didik didik anlattık. Bakalım bunlar nasıl çalışmış? TYT durumları ne halde? AYT konu ilerlemeleri ne halde? Neler çözmüşler? Neyi ne kadar çalışmışlar? Bunlardan detaylıca bahsedeceğiz ki özellikle derece isteyen tayfa için bir rehber niteliğinde olsun. O halde Can, bu videoyu, özellikle bu videoyu can kulağınla dinliyorsun ve sonuna kadar demiş olduklarımı dinleyip not alıyorsun. O halde hazırsan başlıyoruz. Öncelikle size şunu söyleyeyim. Hani bu 5 öğrencinin TYT'den AYT'den ilerleme durumlarına bakarak nasıl olsa ben artık yapamayacağım, adamlar bu haldeyse canım yo yo benden geçti, bu sene mezuna kaldım gibi saçma sapan cümleler asla kurmayın. Sınav daha bitmeden bu mücadele asla bitemez. Bu yüzden bunları moraliniz bozulması için değil, motivasyon kaybına uğrayasınız değil. Yahu size bir rehber olsun rehber. Hani kafanızdaki koskoca soru işaretine bir nevi çözüm olsun diye aktarıyorum. Lütfen gereksiz yere motivasyonunuzu düşürmeyin. Dedim ya 5 öğrenciden bahsedeceğim. Suzan, Bekir, Bengisu, Berat ve Yusuf Kağan. Bu öğrenciler fi Koç online koçluk platformundan koçluk alan yüzlerce öğrenciden sadece 5'i. Şimdi bu öğrencilerin TYT ilerleme durumlarına hadi birlikte bakalım. Ahan da ahan gel de şimdi şuradaki %100 kısmının bolluğuna. Evet, burada gördüğünüz gibi bu 5 öğrencimiz de neredeyse derslerin tamamını %100 şekilde tamamlamışlar. Ders ders ilerlemek istiyorum. Bu tabloya baktığımız zaman matematik, evet 5'te 5 yapılmış, yani 5'i de TYT matematiğini bitirmiş kardeşim. Yahu fi Koç, yani siz soru falan çözmüyor musunuz artık? E tabii ki çözüyoruz yahu. Peki ne bitirdik? Konuyu bitirdik. Soru ve branş denemeleri çalışmaya devam. Ama konu çalışmamız aha da bitti. Berat haricinde geometri %100 bitti. Zaten Berat'ın da hani %5'lik bir kısmı kaldı. Peki geometriyi de tam da diyebilir miyiz? Deriz kardeş, deriz. Daha önceki videomda söylemiştim. Özellikle acil yayınlarının depo denemelerini alıp bu konuda destek alabilirsiniz. Geometriden bu branş denemeleri ciddi anlamda işimize yarıyor. Türkçe'ye gelecek olursak size bir şey diyeyim mi? Bu öğrenciler zaten bırak 12. sınıfta Türkçeyi bitirmek, 11. sınıfta Türkçenin konularını zaten bitirmişlerdi. 11. sınıfta zaten birçok paragraf soru bankasını bitirmişlerdi. Ha, bunların ekstra ortak özelliği hemen hemen tamamı hızlı okuma kursunu Aldı. Gel gelelim sosyale. Sosyalin böyle %50 durduğuna bakmayın ha. Bu 5 öğrencinin hiçbirisinde ekstra bir sosyal çalışması yapılmadı. Yani kalkıp da tarihten, coğrafyadan, din kültüründen, felsefeden elimize bir soru bankası alıp da çözmüş de değiliz ha. Peki fi koç orada %50 yazıyor yahu. %50 yazarım çünkü bu öğrencilerin zaten ortalaması 13-14 net civarında. Hani 9 ve 10. sınıftaki çalışmalarından geliyor diyebiliriz. Peki ne zaman bunlarda sosyal çalışmasına tam olarak çalışmaya başlayacağız? Sınava son 3 ay kala. TYT fiziği bitirme oranı %95. TYT fizik bizler için ciddi anlamda önemli. Ciddi anlamda. Çünkü bizi en çok zorlayan derslerden biri fizik. Bu yüzden bu öğrencilerimiz özellikle TYT Fen'den branş denemesi kasabilmek için bir fiziği, kimyayı, biyoloji bir an önce bitirmeleri gerekiyordu. TYT kimyayı bitirme oranı ise %98. Bengüsu haricinde diğer 4 öğrencimiz zaten TYT kimyayı bitirdi. Bengisu da açıkçası hani o öğrencimizden kaynaklanmıyor. Biraz okuldan ilerlediği için okuldaki kimya hocasının biraz karmaşık ilerlemesinden kaynaklanıyor. Yoksa o da TYT kimyayı paşa paşa şimdiye kadar bitirirdi. Burada da bir dipnot açalım. TYT biyoloji %100 bitmiş kardeşim. Şimdi gelecek olursak TYT'nin hemen hemen %95'i bitmiş diyebiliyoruz. Dur dur hemen gitme. Sana AYT'den de bahsedeceğim. AYT'nin de detaylarından bahsedeceğim. AYT konu ilerlemesinden de bahsedeceğim. Ama TYT konusunda bazı konulara daha değinmem gerekiyor. Hani TYT'den haftada bir deneme çözeceksin ya. Abim içinizde hala özellikle Şubat ayına gelmişken TYT'den her hafta bir kurumsal deneme sınavına girmeyen öğrenci varsa vay haline derim, vay haline. Üstadım evde değil dışarıda kurumsal denemelerine yap. Kardeşim bir karnen olacak. Deneme sınavına gir lütfen. Şubat ayına geldik yahu, Şubat ayı. Hani bu videoyu belki de bazılarınız Mart'ta Nisan'da izleyecek. Artık TYT denemesinin bir kurumsalını gör yahu. Evde denemeye giriyorsun. Hikaye, yalan, boş, dolan. Yahu evde giriyorsun denemeye 100 net bırakıyorsun. Dışarıda bir kurumsal denemeye giriyorsun. 75 nete düşüyorsun. Ama hocam zordu. Lan ne zor? Şimdi mi zor oldu sana? Demek evdeki atmosferin gerçek atmosfer değil. Çünkü ÖSYM sınavları evde girilen bir sınav değil. Tıpkı kurumsal denemeler gibi dışarıda katılmış olduğunuz arkadaşlarınızın sesini duyacağınız, sayfa çevirmeleri, kalem tıraş oynatmalarını, dışarıdaki rüzgar sesini, güneşi, onu bunu göreceğiniz, hissedeceğiniz bir sınav. Yahu evde mis gibi koltuğa uzanmışsın. Yanında çayın. Oh, evdekilerini susturmuşsun. Arada da canın sıkıldığı zaman esneme hareketleri. Ses yok, bir şey yok. La zaten o sınavda 90-100 bırakamıyorsun. Ne diyeyim ben sana? ÖSYM sınavında o kadar rahat ortamı buluyorsan söyle de bize, biz de katılalım. Yok öyle bir dünya kardeş. Bu yüzden son kez söylüyorum, rica ediyorum. Dışarıda deneme sınavlarına katıl. Biraz da branş denemelerinden bahsedelim. Hani bu olayı bazen çok abarttığınız. Yahu şu konular soru bankalarını hemen bir bitireyim de bir an önce branş denemeleri çözeyim. TYT branş denemesi, Türkçe branş denemesi, sosyal fen branş denemesi şeklinde. Konu eksikliğinin bir dünya var. Daha Ciddi anlamda sorularını pekiştirmediğim bir dünya konu var. Alelacele branş denemesi. La geçince ne olacak? Hani başkaları geçmiş de konusunu bitirmiş de geçmiş de ne olmuş? Konu iyice özümsenmeden yapılan branş denemeleri sizin hatalarınızı pekiştirir. Hatalarınızı, konu eksikliğinizi bir giderin. Eyvallah babam, kaçmıyor ya branş denemesi. Bazen günde tek bir dersten 3 branş denemesi bile çözebilirsin. Konu eksikliği bitmeden branş denemesini çözmek hani bazı noktalarda yanlış, %100 yanlış demiyorum ama konu eksikliği öncelik öncelik. Bir de bu süreçte endişe manyakları var. Hani ne olacak da biz bu sınavı bıraksak gibi yaklaşan öğrenciler. Eyvallah endişelisin. Eyvallah streslisin. Ama bu sınavı bırakmak için niye ciddi anlamda nedenler aramaya başlıyorsun? Hani onunla sıkıntın var, bununla sıkıntın var. Onu da anlıyorum. Yahu sistemle, ekonomiyle de sıkıntın var. Onu da anlıyorum. Ama kendinle olan sıkıntını anlamış değilim. Kendini bir sal, bir bırak. Bir rahatla. Sadece bu sınava sen girmiyorsun ya. 3 milyona yakın öğrenci giriyor. Yahu bu kıyamet sadece senin başına kopmuyor ya. Bir dinlen. Ben dahil. <laughs> Yahu bir sakinleşelim. Motivasyonu yüksek tutacaksın kardeş. Bu işin başka da çıkışı yok. Şimdi gel gelelim AYT kısmına. Hani bu 5 öğrencimiz ne yapmış AYT'de, konu ilerlemesi ne durumda? Bu arada bunlar Şubat ayına kadarki durumlar. Ha, karıştırmayın. AYT matematiğinden başlayalım. Evet, bitirme oranlarının bu 5 öğrencinin ortalaması %82. Gerçekten bu iyi bir ilerleyiştir. Ha. Daha sınava 4,5 aylık bir süreç var ve AYT matematiğinin %82'si bitirilmiş. Öyle böyle 1-2 kaynaktan değil ha. Baba baba 3-4 kaynaktan ilerlenerek gidilmiş. Bunlardan 1-2 tanesi de zaten fasikül ki biliyorsunuz fasiküller daha fazla soruyu barındırır. Geometrinin %82'si bitmiş. Bu da güzel bir oran. Özellikle katı cisimler sona kalmış. AYT fiziğin ortalama %75'i bitmiş. Bu da güzel bir oran. Fi koç, hani ben AYT fiziğin %50'sindeyim daha diyen öğrenciler de varsa siz de hiçbir şekilde endişe etmeyin ha. Normal. Çünkü AYT fizik ciddi anlamda konuları içerisinde barındırıyor. İlerleme diğerlerine nazaran biraz daha yavaş. Gayet normal. AYT kimyanın ise %67'si bitmiş ortalama bu öğrencilerde. Bu da iyi bir oran. İyi ilerlemiş. Organik kimya yok mu organik kimya? Lan ocağımıza ateş düşürdün dediğimiz konu. Bitmiyor la, bitmiyor. Hani bitirsek bile fasiküllerle devam ettiriyoruz. İçinizde organik kimyayı bitiren varsa fasiküllerle soru çözmeye devam etsin ama ona da takılıp kalmasın. Dönsün 11. sınıf kimya konularına. Çünkü unutmaya başlayacaksınız. Bir yandan birkaç etüt organik kimya bittiyse soru çözmeye devam. Bir yandan da 11. sınıf kimyayı pekiştirmeye devam. AYT biyolojinin ortalaması %72. Ama burada oranı Yusuf düşürmüş ha. La Yusuf <laughs> başlamadın. Ha, taktiksel ilerliyor ha, onu da söyleyelim. Niye taktiksel? Çünkü ezbere dayalı ya. Son 3 ay 4 aya falan bırakayım da bilgiler taze kalsın. Bu da olabilir ama tek bir şartım var. Sistemleri ihmal etmeyeceksin. Kaldı ki 11. sınıfta bunu pekiştirdiysen sende de sıkıntı yok. Ha, diğer öğrencilerimize gelecek olursak Bekir %90'ını bitirmiş. Suzan %90'ını bitirmiş. Bengisu %100'ünü bitirmiş. Berat %50, Yusuf Kan %30.
Peki AYT biyolojisini bu kadar hızlı bitirmek sağlıklı mı? Bitkiler için değil tabii kardeşim. Bitkileri biraz sonra bırak. Hani ama sistemler ciddi anlamda bitmesi gerekiyor. Hani Şubat ayında, en geç Mart ayında sistemleri bir tur tekrar yapalım. Buradaki sonuca da bakacak olursak, evet genel itibariyle AYT'nin %75'i bitmiş. Bu da güzel bir ilerleyiş demektir. Bu öğrencilerimizin TYT'sinde olduğu gibi AYT'sinde de başarı oranları ve net oranları yüksek olacak diye tahmin ediyoruz. Şimdi derece tayfanın özellikle isteklerinin ne kadar istekli olduğunu bir kontrol edelim. Eğer en zor konularda nasıl çalıştı bu öğrencilerle ilgili bir video istiyorsanız bu videoya en az 1000 beğeni istiyorum. 1000 beğeniden sonra bununla ilgili çalışmamızı detaylı bir şekilde yapıp sizler için yayınlayacağız. Ayrıca sizden de bu videonun yorumlar kısmına TYT'den, AYT'den nerelere geldiğinizi, TYT'nin yüzde kaçını, AYT'nin yüzde kaçını bitirdiğinizi yazmanızı rica ediyorum. En güzel ve en açıklayıcı yorumu da sabitleyeceğim. O halde can, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgi ve selametle kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.
Bekler seni bak fi tayfa sınav. Stres kalmasın sende hiç kanka, bilgi, eğitim, fi koç.